Spor Türkiye ekranlarından hepinize sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Yakup Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni transferlerin durumunu öncelikle açıklar mısınız? Nedir? Açıklamanızı istediğim bir konuda maliyetleri.
Evet. Şöyle, Galatasaray taraftarı merakla transferleri bekliyordu. Sacha Boey, Patrick van Aanholt Galatasaray'ın en çok ihtiyaç duyduğu bölgeler sağ bek ve sol bek transferleriydi. Sacha Boey Fransa'dan Rennes takımından transfer edildi. 1.2 milyon euro bonservis bedeli var. Bonuslarla 2 milyon euroya çıkacak. Net bilgiler. Oyuncunun maaşı da 500 bin euro. Bonuslarla 700 bin euro civarına çıkacak. Bu oyuncu biliyorsun dün gelmişti, imzayı attı. Gelecek vadeden önemli futbolculardan bir tanesi. Fransa Ligi'nden 20 yaşında bir oyuncu alıyorsanız mutlaka hani ileriye yatırım transferi olarak görülebilir. Patrick van Aanholt Galatasaray'da bir önceki yönetimin anlaşmaya vardığı oyunculardan bir tanesiydi. Hollanda milli takımında oynuyor. Galatasaray'ın şu anda sol beki yoktu o bölgede, biliyorsun son maçta PSV Eindhoven maçında Ömer Bayram oynamak zorunda kalmıştı. Patrick van Aanholt da bugün Türkiye'ye geliyor. Resmi sözleşme imzalayacak 3 yıllık. Bir önceki yönetim 1,5 milyon euroya anlaşmıştı oyuncuyla ama aradan biraz zaman geçti. Oyuncu biliyorsun Avrupa Şampiyonası'nda da forma giydi. 1.7 milyon euro maaş alacak Galatasaray'dan ve 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Cicaldau'nun detaylarını da zaten Galatasaray Kulübü açıklamıştı. 6,5 milyon euro ödeyecekler. Bunu 3 ayrı taksitler halinde ödeyecekler. Ve Galatasaray şöyle bir madde koydu sözleşmesine. Eğer ki oyuncu isteyen olursa serbest kalma bedeli de 25 milyon euro. Yine geleceğe yatırım transferlerinden bir tanesi. Özellikle Sacha Boey ve Cicaldau yaşlarına baktığımız zaman bu yönetimin vizyonuna uyan transferler. Patrick van Aanholt da Galatasaray'ın görüştüğü sol bekler arasında en uygun fiyatı en uygun isimlerden bir tanesiydi. Fatih Hoca en çok yarar sağlayabileceği oyunculardan bir tanesi olduğu için kararını Patrick van Aanholt'tan yana kullandı. Bir kez daha hatırlatalım. Bu oyuncu da bugün gelecek. Sağlık kontrolünden geçecek. Galatasaray'da da 3 yıllık sözleşme imzalayacak.
Daha sonrasında imza. Peki o zaman akıllara şöyle bir soru gelebilir. Bu transferler neden PSV maçı öncesinde yapılmadı da böyle bir skora gidildi?
Şöyle tabii ki hani şöyle 3 saat 4 saat içinde 3 transfer açıkladı Galatasaray.
Evet.
<laughs> Ki biz burada da canlı yayın yaptık. Detaylarını anlatmaya çalıştık. Bence şöyle bir düşünce içerisindeydiler. PSV'yi geçmek çok zordu Samet.
Hı hı.
İnanılmaz zordu. Avrupa'nın en böyle teknik, takımlarından bir tanesini kendine hazırlamış takımlarından bir tanesiydi. Galatasaray transferlerini yapsa da bu maça zaten yetişmesi çok zordu. 10 gün önce de yapsanız hani oynayıp oynamamaları biliyorsun ya, transfer sonuçta bu oyuncunun gelip takıma uyum sağlaması için uzun bir süreye ihtiyaç vardı.
Adaptasyon.
Eğer transferler yapılsaydı, bu sonuç alınsaydı tepki daha büyük olurdu.
Kötü transfer yapıldı mı olacaktı?
Belki hani o tarafa da yorulabilirdi. Bakın transfer de yaptı Fatih Hoca ama turda yine fark yediler.
Hı hı.
O nedenle biraz beklendi. Bir de PSV Eindhoven maçında alınan kötü sonuçtan sonra transferler açıklanınca taraftar bir daha umutlandı. Şimdi hani PSV'yi geçemese bile Galatasaray yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek. O yüzden diyorum hani transferler bu nedenle.
Yarınki maçtan umudunuz nedir?
Şimdi Galatasaray tarihinde böyle maçlar zaman zaman çevrilmiş.
Hı hı.
Ama kadroya baktığınız zaman, oyun yapısına baktığınız zaman, Galatasaray'ın fizik gücüne baktığınız zaman çok zor. Gerçi yani şimdi 4-0 kazanmanız lazım turu geçmeniz için.
Ve kadroda bir rotasyon olmayacak. Aynı kadro gibi bir kadroya çıkacak büyük ihtimal. Minimum.
Aynen öyle ki maç uzatmaya gitsin. <laughs> 5-1 yenildiniz çünkü. Hani rotasyona mutlaka gidilecektir. Fatih Hoca'nın özellikle hani geçen maçta çok kötü performans sağlayan bazı oyuncularla devam etmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Özellikle Arda Turan'ın mesela oynamayacağını düşünüyorum. Ondan sonra savunmada sıkıntılı bir süreç yaşamıştı Galatasaray. Belki savunmada değişikliğe gidebilir. İlk defa üçlü savunmayla çıkmıştı PSV Eindhoven karşısına. Ben bu maçta da üçlü savunmayla çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Hani Galatasaray taraftarının önünde en azından turu geçemese bile alacağı galibiyetle bir kez daha, aynen öyle.
1-0, 2-0.
Hani taraftarını bir kez daha moral kazandırabilir. Yeni sezon öncesinde Şampiyonlar Ligi'ne devam edemeseniz bile Galatasaray'ın böyle bir galibiyete ihtiyacı var ama çok zor.
Çok zor.
Aynen öyle.
Galatasaraylı taraftarların sosyal medyada çok konuştuğum Morutan ve Berkan Kutlu transferine değinmek istiyorum. Bu transferlerin durumu nedir? Olacak mı?
Şöyle, biz daha önce eski açık programında Oğuz abiyle de burada konuşmuştuk. Geçmiş videolara da bakabilirler. Şimdi Cicaldau ve Morutan Fatih Hoca'nın uzun süredir scout ekibine takip ettirdiği oyunculardandı. Cicaldau transferi gerçekleşti. Bir 8,5 numara. Yani hani tam bir 10 numara değil.
Hı hı.
Böyle Belhanda tarzı bir oyuncu Cicaldau. Ama Morutan hem 10 numara oynayabilen hem kanatlarda oynayabilen Joker, hücum yönünde joker bir oyuncu.
Joker gibi. Hı hı.
Her iki kanatta da oynayabilen 22 yaşında yine geleceğe yatırım transferlerinden bir tanesi. Şöyle Galatasaray tarafından %100 doğrulatamadım bu ismi. Ama şöyle Yalanlama da yok oyuncuyla alakalı.
Morutan'ı.
2 gündür biliyorsun Rumen basınında inanılmaz haberler çıktı. Kulübün başkanı Becali'nin açıklamaları var. İşte oyuncunun bedeli 20 milyon euro ama biz işte 10 milyon euroya vermeye razıyız. Oyuncunun menajerinin açıklamaları oldu. Oyuncu tabii ki Galatasaray'a gelmek istiyor. Hagi'den dolayı Galatasaray'ı, Hagi ve Popescu'dan dolayı Rumenlerin hepsi Galatasaray'ı çok iyi tanıyorlar, çok iyi biliyorlar. Çünkü tarihlerinde, kariyerlerindeki en iyi dönemleri Galatasaray'da geçirdiler. Cicaldau zaten Hagi'nin akademisinde yetişmiş bir oyuncuydu. Morutan'ı da Galatasaray taraftarı gerçekten çok istiyor. Baktığınız zaman böyle transferlerden zarar etmezsiniz Samet.
Peki maliyeti ne olur?
Galatasaray geçmişte şöyle hani benim anladığım kadarıyla pazarlıklar şu anda devam ediyor. Aldığımız bilgiler o yönde. Kıyasıya pazarlıklar devam ediyor. Şimdi Cicaldau'ya siz 6,5 milyon euro verdiyseniz Morutan o fiyatı size vermezler.
Hı hı.
Anladığım 10 milyon euro civarında bir beklentisi var Rumen kulübünün, Becali'nin. Ama Galatasaray bu işi böyle 7,5-8 milyon eurolara ve taksitle ödemek istiyor.
Yani bu senenin payından değil de önümüzdeki senelerden
Kesinlikle yani bunu Cicaldau transferinde olduğu gibi kesinlikle taksitlere bölerek bu transferi noktalamaya çalışıyor.
limiti açmadan.
Girişimler sürüyor. Olma ihtimali yüksek bu transferin, onu söyleyelim.
Hı hı.
Galatasaray taraftarını da senin de söylediğin gibi heyecanlandıran isimlerden bir tanesi. Romanya U21 takımında forma giymiş, Avrupa'daki birçok kulübün radarına girmiş oyunculardan bir tanesi. Geçen sezonda şu an istatistiklerini de açtım mesela 36 maçın 32'sine 11'de başlamış, 8 gol atmış, 13 asist yapmış. Bu Romanya Ligi'ndeki performansı tabii ki oyuncunun. Ama dediğim gibi böyle transferlerden zarar etmezsiniz. Morutan öyle bir oyuncu. Galatasaray geçmişte mesela Portekiz'in en önemli yıldızlarından bir tanesi Bruma'ya 10 milyon euro vermişti.
Evet.
Herkes eleştirmişti işte. Scout transferine 10 milyon euro verilir mi? Yani bu oyuncuyu gidip eğer 1 ya da 2 milyon euroya aldığınız zaman da aman işte ucuz oyuncu mu aldınız? Ya da o seviyedeki oyuncuyu alırsanız Galatasaray'da oynatma şansınız yok. Berkan Kutlu'ya gelince anlatacağım onu mesela.
Hı hı.
Berkan Kutlu'yu Alanyaspor bedavaya almıştı. Şimdi 4 milyon euro istiyor. Hani Morutan da böyle bir oyuncu. Kendi yıldızını parlatmış. Gideceği takımda bundan sonra da böyle 20-30 milyon euro seviyelerine gelebilecek potansiyelde oyunculardan bir tanesi.
Hep aslında ileriye dönük konuşuyoruz. Yani şöyle mi? Fatih Terim'in bir 3 yıllık açıklaması vardı. Hani buna mı bağdaştırıyoruz biz bu transferleri?
Yani hem Fatih Hoca'nın hem yönetimin. Hani şimdi şey diyebilirsin mesela Fatih Hoca bundan 3,5 yıl önce de bu takımın başındaydı.
Hı hı.
Neden böyle transferler yapılmadı? %100 eleştirilmesi gereken noktalardan bir tanesi.
Yönetim devreye girebilir belki burada yönetimle anlaşma konusunda.
Kesinlikle hani yönetimin de vizyonuyla örtüşmesi gerekiyordu Fatih Hoca'nın da.
Hı hı.
Transfer listesinde birçok isim vardı. Hani gündeme gelen birçok isim de oldu. Transfer edilmedi ama baktığımız zaman hep genç oyunculara yöneliyorlar. Morutan da bunlardan bir tanesi. Hani Gelirse de ben Galatasaray'da mutlaka başarılı olacağını düşünüyorum. Türkiye Ligi'ne ayak uydurabilir ki geçen gün mesela en son Romanya Ligi ya da Konferans Ligi'nde bir tane gol attı 35 metreden. Böyle Hacı'yı hatırlattı <laughs> bizlere. Hani çok uzaktan çok iyi şutları olan çok teknik bir oyuncu. Savunma yönü biraz zayıf ama eğer ki Galatasaray işte Berkan Kutlu, Cicaldau ve Morutan gibi üçlüyle mesela orta sahaya çıkarsa Berkan da mesela bu oyuncuların yükünü azaltabilecek savunma özelliklerine sahip bir oyuncu. Buradan da yavaştan Berkan'a geçelim istersen.
Aynen. Onun durumu nedir? Görüşmeler
Şöyle, Berkan Kutlu transferinin ben bugün bitmesini bekliyorum.
bugün
Evet, şöyle uzun süredir Fatih Hoca bu oyuncuyu zaten istiyordu. Galatasaray'ın ilk teklifi 2,5 milyon euro olmuştu. Daha sonra 3,5 milyon euroya çıktılar. Alanyaspor'da kapıyı 10 milyon eurodan açmıştı. Sonuçta hani bu oyuncu Alanyaspor'un oyuncusu. Avrupa'dan da talipleri var bu oyuncunun. Bir de hani normal Türk statüsündeki bir oyuncu gibi değil bu oyuncu. İsviçre'den geldiği için İsviçre pasaportu var. Yani bugün Avrupa'dan herhangi bir takıma satarsanız bu oyuncuyu herhangi bir sınırlamaya falan takılmıyor. Avrupa Birliği vatandaşı olduğu için de aynı zamanda direkt gidip oynayabiliyor.
şey olduğu için. Hı hı.
O yüzden hani kulübü kapıyı 10 milyon eurodan açmıştı. Sonra 5 milyon euroya düştüler. Şu anki seviyede Alanyaspor 4 milyon euro istiyor.
4, 4,5,
Galatasaray'ın teklifi de 3,7 milyon euro. Yani artık bu transferin noktalanmasını bekliyoruz.
4. Bugün, yarın, sabah, öğlen, akşam açıklanacak.
Şöyle, akşam Kulüpler Birliği <clears throat> toplantısı var bildiğim kadarıyla. Orada Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu'yla Burak Elmas bir araya gelecek.
Başkanlar mı görüşecek?
Böyle maliyetli transferlerde direkt başkan Burak Elmas görüşüyor.
Hı.
Görüşmeleri kendisi yapıyor.
Kendisi yapıyor.
Aynen öyle.
Transferden devam ederken Halil Derviş oldu.
Şöyle, Brentford'dan geçen sezon kiralanmıştı. Şu anda takımıyla kampına devam ediyor. Bu transferin ben kısa süre içerisinde olmasını beklemiyorum. Ama takımı oyuncuyu kiralık göndermesi durumunda tercihi Galatasaray'dan yana olacak. Babasıyla da konuşuyorum. Son hazırlık maçında da güzel bir gol atmıştı kendisi.
Hı hı.
Ailenin de tercihi Galatasaray'dan yana ama önümüzdeki ayın sonlarına doğru bu transfer netleşir, onu söyleyelim.
Yani sezon başlamadan hemen öncesi gibi.
Kesinlikle. Eğer oyuncu orada birinci forvet olarak kalacağını düşünmüyorsa kiralık gidecek, kiralık gideceği takım da büyük ihtimalle Galatasaray olacak. Beşiktaş'ta oyuncuyla ilgileniyor bu arada.
Galatasaray'dan stoper olarak ayrılacak var mı? Yeni katılmasını düşündüğünüz bir isim var mı?
Şöyle, herkesin bir beklentisi var. Özellikle PSV Eindhoven maçından sonra. Biliyorsun Marcao, Luyindama, Alparslan üçlü savunma oynamıştı.
Hı hı.
Luyindama'yı hoca kadroda istemiyor. Teklif gelirse satılması yönünde rapor verdi.
Luyindama'nın bileti kesildi aslında.
Kesildi ama işte hani oyuncuyu da tabii ki bir anda değersizleştirmek istemiyor Galatasaray. Hani hoca kadroda düşünmediği isimlerden bir tanesi. 4-5 milyon euro civarında bir teklif gelirse hemen satacaklar.
Peki yerine kim alacaklar?
Yerine kimi alacaklar? Şimdi Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı milli oyuncu, sol stoper. Bu oyuncunun durumunu soruyor Galatasaray. Kulübü 20 milyon TL istiyor. Direkt vazgeçiyor Galatasaray bu transferden. Ozan Kabak ismi gündeme geldi. Biliyorsun Schalke'de geçen sezon Liverpool'da forma giymişti. Oyuncunun tercihi hani Türkiye değil, onu söyleyelim. Schalke satacak bu oyuncuyu. 10 milyon euro civarında bir bonservis beklentileri var. Zaten onların da yatırım transferlerinden bir tanesi de 15 milyon euroya yakın bir rakam ödemişlerdi. Sezon başında Türkiye'ye geldiğinde Ozan Kabak Florya'ya Fatih Hoca'yı ziyarete gitti. Galatasaray taraftarını da heyecanlandıran isimlerden bir tanesi ama kariyerine Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımda devam edecek. Mert Çetin ismi gündeme geliyor mesela. Hani son iki sezonda 16 maç oynamış. Mert Çetin'i oynatacağına Işık Kaan Arslan diye altyapında bir oyuncu var.
Çıkart onu oynat.
Çıkart onu oynat. Hani Fatih Hoca'nın sevdiği işler. Şimdi geleceğe yatırım diyorsanız hep bonservis saçmanıza da gerek yok. Işık Kaan Arslan var. Atalay Babacan var. Yunus Akgün var. Şimdi aklıma Erkan Süer var. Şu anda A takımla birlikte idmanlara çıkıyor. Bu oyuncu Mahmut
İki sezonda 16 maç oynamış kişiyi oynatmaktansa altyapıdan bir oyuncuyu çıkartmak daha mantıklı. Çünkü PSV bizi, yani Galatasaray'ı 19 yaşındaki futbolcularla mağlup etti.
kesinlikle aynen öyle.
Hı hı. Biz güvenmiyoruz çünkü gençlere.
Aynen öyle. Kesinlikle dediğim gibi eğer geleceğe yatırım diyorsanız altyapınızdaki oyunculara da ya bir de değer katıyorsunuz. Çıkarın Işık Kaan Arslan'ı bu sezon 30 maç oynatın. Seneye 15 milyon euroya yine bir takıma satarsınız. Gerçekten bu potansiyele sahip oyunculardan bir tanesi.
Ama pişmesi gerekiyor.
Kesinlikle hani sürekli de oynatmayacaksınız tabii ki. Bunun Türkiye Kupası var. Ligde öne geçtiğiniz maçlar var. Ozan Kabak'ı öyle kazandı Galatasaray.
Tabii.
Mahmut Keskin ismi var mesela. Dün ilk kez takımla idmanlara çıkmaya başladı. U19 takımındaki performansıyla dikkat çekmişti. Galatasaray 2 yıllık sözleşme yapmıştı. Sağ bek kendisi.
Hı hı.
O oyuncuya da mesela sezon içerisinde Fatih Hoca'nın şans vermesi bekleniyor. Onu da söyleyelim.
Kaleci konusuna gelelim. Muslera geçen sene talihsiz bir sakatlık yaşadı ve durum ortadaydı. Şimdi Fatih Öztürk var. Kiralıktan dönen Batuhan var. Berk Balaban var. A takım için bunlar yeterli midir yoksa Muslera'nın arkasına bir kaleci transferi yapılmalı mı?
Şöyle, Okan Kocuk aslında yeterliydi Samet.
Hı hı.
Ama Muslera'nın arkasında olduğu için forma şansı bulamıyordu ve oynamak istediği bir kulübe gitti. Giresunspor'la anlaştı. Fatih Hoca Fatih Öztürk'ün performansından da memnun değil. Aslında oraya bir kaleci istiyor. Bu arada Berk Balaban da çok yetenekli bir kaleci.
Hı hı.
Avusturya Wien bu oyuncu için Galatasaray Kulübü'ne resmi teklifte bulunmuş. Hani Biz bu oyuncuyu aynen öyle.
Dışarıdakiler görüyor ama biz görmüyoruz bunu.
Verin bu oyuncuyu bize. Hani onlar da bonservis ödemek istemiyorlar. Verin, sonraki satıştan pay da koyalım, bu oyuncuyu yetiştirelim diyorlar. Ama ben Fatih Hoca'nın da bu oyuncuyu serbest bırakacağını düşünmüyorum. Hazırlık maçlarında gösterdiği performansla dikkat çekmişti. İrfan Can Eğribayat, Göztepe kalecisi. Galatasaray taraftarının da böyle sempatiyle baktığı isimlerden bir tanesi.
İrfan Can.
Ama şöyle söyleyeyim, biliyorsun gelir mi?
Muslera'nın arkasına gelir mi acaba?
Yani belki gelebilir ama maliyeti yüksek.
Hı hı. Ne kadar şu anda maliyeti?
Şimdi 3 milyon eurodan aşağı bırakacağını sanmıyorum mesela. Şimdi Mert Günok ismi geçiyor hem Başakşehir'le hem Beşiktaş'la.
Hmm.
Acaba Galatasaray olur mu diye. Aynı şekilde
Ama iş şuraya dönüyor o zaman. Eğer 3 milyon euro verilip de bir kaleci alınıyorsa ve Muslera'nın arkasına alınıyorsa o kadar maliyetli bir futbolcuya gerek yok. O zaman Fatih Öztürk de bu işi götürebilir.
kesinlikle. Yani Berk Balaban ve Fatih Öztürk, dediğim gibi Fatih Öztürk'e çok sıcak bakmıyor hoca.
Hı hı.
Ama hoca transfer etti sonuçta.
Hı hı.
En kötü ihtimalle Galatasaray sezonu Fatih Öztürk ve Berk Balaban'la tamamlar diye düşünüyorum Muslera'nın arkasında.
Kaleden tekrar şeye dönelim, forvete dönelim, santrafora. Falcao'dan bu sene ne bekliyorsunuz? Yani hiçbir geldiğinden beri takıma hiçbir zaman bir faydası olduğunu ben görmedim. Ufak tefek çıkışlar haricinde. Bu sene ne yapacak Falcao?
Ya şöyle, Galatasaray'da yönetim Falcao, Feghouli ve Cagney'i göndermek istiyor.
Hı hı.
Babel'in takımda kalması için Fatih Hoca onay vermiş.
Eğer teklif gelirse.
Hani Babel devam edebilir diye. O bölgede transfer yapmayacaklar. Sol tarafı Barış Alper Yılmaz ve Babel'le devam ettirecekler. Ama işte Falcao ile başkan birebir kendisi görüşüyor. Hani maliyetin bize yüksek diyor. Bizim transfer bütçemizin, limitlerimizin kaldırabileceği bir türden değil diyor. O da diyor ki başkanım diyor 2 yıllık teklif gelirse Galatasaray'da kazandığım rakama yakın teklif gelirse ayrılırım diyor. Hani olumsuz yaklaşmıyor ama bu teklif gelir mi?
Hı hı.
Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 7,5-8 milyon euro kazanan bir oyuncu. Hani 2 yıllık 4'er milyon eurodan teklif gelmesi gerekiyor. Ama Galatasaray yönetimi çeşitli menajerlere yetkiler verdi. Bazı kulüplerle görüşmelerini sürdürüyor. Bence zor gözüküyor. Onun dışında Feghouli. Feghouli ile de görüşüyor başkan. Feghouli kesinlikle ayrılmaya sıcak bakmıyor.
Kalmak istiyor garantisi.
Hani ben diyor burada iyi bir para kazanıyorum. Bir yıllık daha sözleşmem var. Ailem mutlu burada. Ben kalmak istiyorum. Diagne baktığımız zaman sıkıntılı bir oyuncu. Galatasaray 13 milyon euroluk bir yatırım yapmıştı. Karşılığını hiçbir şekilde alamadı. Geçen sezon Premier Lig'e kiralandı aslında. İyi de bir performans gösterdi. Takımı küme düştü ama hani orada bir şekilde piyasa yapmıştı. Hatta Galatasaray yönetiminden de izin aldı. Ben kendime takım bulurum diye. Gitti, dolaştı, geldi. Takım bulamadı. Hatta PSV maçının kadrosuna da dahil edildi diye biliyorum.
Şu andaki Galatasaray kadrosundan hiçbir futbolcu resmi teklif yapıldı mı? Bonservisi devam eden.
Şöyle söyleyeyim sana, Galatasaray'ın şu anda tek satabileceği ve teklif gelen oyuncu Marcao. Onun dışında Luyindama'ya 2 milyon euroluk bir teklif gelmişti. Ama siz bu oyuncuya 9 milyon euro yatırım yaptınız.
Hı hı.
Hani 4-5 milyon eurodan aşağıya bırakmayı düşünmüyor. Marcao'yu da Rusya'nın 3 tane kulübü istemişti. Moskova kulüpleri. Onun dışında yine Ukrayna'dan bir talibi vardı. O rakamlar da böyle 20 milyon euro seviyelerinde olmadığı için Galatasaray yönetimi buna sıcak bakmadı. Çünkü şu an savunmadaki en kilit oyuncusu Marcao. Geçen sezonda mesela Atalanta ile Roma 12-13 milyon euro civarında bir teklif yapmıştı oyuncuya. Ama Galatasaray dediğim gibi 20 milyon euro gibi bir beklentisi var. O yüzden satmayı düşünmedi bu oyuncuyu.
Yani şu anda Fatih Terim'in istediklerinin haricinde takımdan ayrılacak büyük ihtimal yok. Size göre Galatasaray'ın şu anda en iyi transfer yapması gereken nokta hangisi?
Yani şöyle nokta atışı derken
Nokta atışı. Bu konuştuğumuz bütün transferlerin olduğunu düşündüğümüz var sayarsak, yapıldığını sayarsak imzalar atıldı. Ya bir de buraya muhakkak ki transfer yapılması gerekiyor. Ben bu futbolcuya güvenmiyorum ya da işte onun bir arkası yok dediğiniz bir isim var mı?
ya şöyle
Bölge.
bence eğer ki Falcao ve Diagne konusu sıkıntı gibi gözüküyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka bir forvet transferi yapması gerekiyor Galatasaray.
Yerli yabancı.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani baktığınız zaman yerli forvet bulabilmek çok zor.
Yok yani.
Çok zor gerçekten.
Hı hı.
Ama mesela yabancı forvette baktığınız zaman çok yüksek bedeller talep ediyorlar. Kimi almak istersin diye sorarsan da derim ki giderim gözü kapalı Hatayspor'dan Boupendza'yı alırım. Geçen sezonun gol kralı.
Ligi biliyor.
Kesinlikle. Ben mesela çok yakından takip ettiğim geçen sezon bütün maçlarını neredeyse izledim. Son dönemde izlediğim en iyi yeteneklerden bir tanesi Samet. Bu sezon mesela kampa da geç katıldı. İzin almıştı. Hatayspor'dan konuştuğum oyuncular da var. Teknik ekiple de konuşuyorum. Bomba gibi gelmiş. İdmanlara bir gelmiş. 2-3 gün sonra günde 3 idmanla mesela 3 günde 4 günde direkt takımın seviyesine gelmiş.
Hazır gelmiş yani.
Ki bu oyuncuyla Fenerbahçe'nin de ilgilendiği söyleniyor açıkçası ama dediğim gibi
Hı hı. Charlotte olur mu Galatasaray'a?
zor.
Çünkü önce Trabzonspor bir görür.
Ya Mustafa Muhammed'iniz var. Hani Fenerbahçe ilgileniyor, Beşiktaş'la adı geçiyor, Trabzonspor geçiyor ama hani Galatasaray olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Başka konuşmak istediğiniz bir konu var mı?
Yok.
Galatasaray'la ilgili.
Şunu söyleyelim.
Hı hı. Son olarak
Hani burada çok özel bilgiler paylaşıyoruz. YouTube'da özellikle yayının altına merak ettikleri isimler varsa onlarla alakalı görüşlerini belirtebilirler. Transferlerle alakalı görüşlerini belirtebilirler. Aynı zamanda yayınımızı beğensinler, kanalımıza abone olsunlar.
takip etsin, abone olsunlar.
Ciddi anlamda hani dediğim gibi Galatasaray programına başladığımız günden beri hep özel bilgiler paylaştık. Bizim burada konuştuğumuz birçok isim şu anda Galatasaray'ın transfer gündeminde olan isimler. Onu da hatırlatmak istedim. Senin de ağzına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de tekrardan Yakup Çınar'a teşekkür ediyorum ve kanalımızı beğenip ve abone olmayı unutmayın diyorum. Eski Açık programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.